Ee, Kıbrıslıyım ben, Kıbrıs doğumluyum. Ee, ilkokulu Kıbrıs'ta Atatürk İlkokulu'nda okudum. Ee, bin dokuz yüz altmış üç yılında e, yapı sanata başlamıştım ama orada savaş çıkması nedeniyle o yılım yandı. Ee, devam edemedim. Ee, akabinde e, altmış dörtte Adapazarı'na geldik. Adapazarı Erkek Sanat Enstitüsü'nde altı yıl okudum, orta ve lise olmak üzere. Ortaokulda, liseden sonra Elazığ kazandım. Elazığ Devlet Mühendisliği okudum. Bir buçuk yıl sonra naklimi alarak Adapazarı Devlet Meslek Akademisi'ne geldik. Okulumuza geldik yani. Okul yılları içerisinde tahsilimi tamamlayabilmem için çalışmam gerekiyordu. Ee, yani mali durumlardan dolayı. Eski adıyla Unirel, şimdi adıyla Goodyear olan lastik fabrikasında dört yılım geçti. Orada çalıştım. on altı yirmi dört varsa çalışıyordum. Gündüz okula gidiyordum. Ve gece fiilen bedenen lastik imalatçısıydım. Lastik operatörü olarak çalışmıştım. Okul bittikten sonra Kıbrıs askere gittim. İki yıl askerlik yaptım. Kıbrıs şartlarına göre, Kıbrıs vatandaşı olduğum için. Dönüşte e, e, Dimas diye bir firmada, fittings üreten bir firmada bir yıl kadar çalıştıktan sonra Ereğli Demir Çelik Fabrikası'na geçtim. iki bin üçte emek, Ereğli Demir Çelik'ten emekli oldum. Orada bakım mühendisliği yapıyordum. Çok iyi deneyimleri, çok güzel bir iş yeri olan Ereğli Demir Çelik'teydik. Oradan ayrıldıktan sonra e, G E S diye bir firmada proje mühendisi olarak çalıştım. iki yıl kadar. Bu arada e, oğlumu trafik kazasında kaybettikten sonra Adapazarı'na geldik. E, şu an Adapazarı'nda yaşıyoruz. Bir kızım, iki torunum var. E, onlarla vakit geçiriyoruz. Bir e, firmada dönüşüm, L P G dönüşümde sorumlu mühendislik yapıyorum. Valla bizim yani ilk mezunlar olmamız bize çok gurur veriyor. Yani e, hocalarımız, o zamanki hocalarımız çok çok iyiydi. İstanbul Üniversitesi'nden, e, Yıldız'dan geliyordu hocalarımız. Hepsi değerli hocalardı ve bize disiplinli çalışmayı, dürüst olmayı, çok çalışmayı öğrettiler. Yani okuldan mezun olmaktan gurur duyuyoruz. O zamanlar pek tanınmıyordu ama gittikten sonra, bizleri tanıdıktan sonra ya bizlere değerleri, değer veriyorlardı. Şimdi okulda başarılı olmak için e, düzenli ve disiplinli bir çalışma gerektiriyor. Yani e, çalışmadıktan sonra başarılı olmak mümkün değil. Ancak okul sadece e, belirli şeyleri veriyor. Esas gerçek tecrübe dışarıda, iş hayatında kazanılıyor. Bize temel bilgileri okulda alıyoruz. Diğer tecrübelerimizi çalıştığımız iş yerlerinde oluyoruz. Okul bize genel bilgi veriyor. Yani e, makine bölümlerinin hiçbirisini ayırmıyoruz bildiğim kadarıyla şimdiki durumlarda ama branşlaşmak gerekiyor. Yani makinenin bir sürü branşı var. Bakımcısı var, e, valfçisi var, Hidrolikçisi var, yani pnömatik her şey. Bunları branşlaşmak gerekiyor. Ve çocuklar stajlarını yaparken değişik firmalarda yaparlarsa çok daha başarılı. Yani değişik şeyler görecekler, işin içine girecekler. Sertifika programlarına katılmaları lazım, sertifika almaları gerekiyor. Çünkü C V'leri işlerine girerken bunlar gerekli. Ee, onlara çok faydası olacak. O yüzden sertifika programlarına katılmalarında fayda var. Ve ilk mezun olduktan sonra yani ben ille de çok para istiyorum, çok para çalışacağım diye bir şey yok. Önce düşük maaşta bile olsa tecrübe edinebilmek için çalışmak gerekiyor.